Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bugün aşağı yukarı 2 seneden beri kullanmakta olduğum Megane 2'mde hava yastığı kontrollerimi yapacağım. Hava yastıklarımız güvenliğimiz açısından en önde gelen parçalardan bir tanesi malumunuz. Bu sebeple çalışıp çalışmadığı, patlak olup olmadığı her zaman aklımızın bir köşesinde malumunuz duruyor. Ben de bu sebeple 2 seneden beri kullanıyorum bu aracı. Airbag'ler ne durumda? Bir bakmak istedim. En baştan söylemekte fayda var. Bu kontrol işlemini aracımızı daha yeni alırken uzman olan ve airbag kontrolü yapan bir ekspertiz firmasında yaptırmak en mantıklısı, en doğrusu ve en garantisi olacaktır. Ama diyelim ki siz de benim gibi bu kontrolü yaptırmadınız ve yıllardan beri aracınızı kullanıyorsunuz. Umuyorum ki bu video gerek yeni araç alacaklar için gerekse benim durumumda olanlar için faydalı olacaktır. Şimdi işlemimize geçelim. Önce yeni araç alacaklar için şunları söyleyeyim. Aracı beğendiniz, ekspere götürmeye karar verdiniz ama öncesinde kendiniz gözünüzle bir kontrol yapabilirsiniz. Tamir edilmiş olma ihtimaline binaen burasında herhangi bir şişiklik, dengesizlik var mı? Değiştirilmiş olma ihtimaline binaen direksiyon kısmıyla airbag'in plastiği arasında herhangi bir ton farkı, renk tonu farkı var mı? Aynı şekilde torpido kısmında herhangi bir dengesizlik var mı? Yine torpidonun bu kenar kısımlarında kaplanmış olma emaresi var mı? Bunları gözünüzle kontrol edebilirsiniz. Yine kontrolü en kolay yapılan tavan airbaglerine de şu şekilde bakabilirsiniz. Şurasında düzgün durup durmadığını, içeriye toparlanıp toparlanmadığını, düzeninin bozuk olup olmadığını kolaylıkla kontrol edebilirsiniz. Gözle kontrolümüzü yaptık. Peki artık emin miyiz airbaglerin hakikaten sağlam ve çalışır durumda olduğundan? Tabii ki değiliz. Artık yapabilecek olduğumuz aracı ekspere götürmek. Çünkü hiç kimse arabasını, airbaglerini elletmez, söktürmek istemez. Tabii bir de benim gibi eksper kontrolü gemisini kaçıranlar da vardır. Yıllardan beri bu şekilde aracını kullananlar da vardır. Şimdiki kısmımız onlar için geliyor.
İlk göstereceğim sökümü basit olduğu için sürücü airbag'i olacak. Bunun için genellikle direksiyonların alt kısımlarında sökümü için bir delik olur. Ben Megane 2 özelinde anlatıyorum. Burada bir tane delik var. Buradan şu şekilde bir tornavidayı sokup oradaki tırnağı boşa çıkarmamız gerekiyor. Araçtan araca bu fark edebilir. Başka araçlarda bu bir tane değil de iki tane veya üç tane de olabilir. Ben Megane 2 özelinde anlatıyorum. Tornavidayı buradan sokuyoruz. İçerideki tırnağı kurtarıyoruz. Airbag'i birazcık aşağı doğru bastırıp kurtarıyoruz. Bu şekilde elimize gelmiş oluyor. Arkadaşlar şuradaki demir tırnak buraya geçiyor ve o şekilde sabitleniyor. Biz tornavidayı buradan sokarak şuradaki kısma bastırıp onu buradan kurtarmış oluyoruz. Buralarında da 4 adet tırnak var. 2 tane de altta. Birazcık aşağı doğru bastırıp airbag'imizi çıkarabiliyoruz. Arkadaşlar soketlere dokunmadan buradaki hava yastığının ne kadar düzgün durup durmadığını gözünüzle kontrol edebilirsiniz. Ama daha iyi bakayım, üzerindeki tarihleri de kontrol edeyim istiyorsanız soketi şuradan sökmeniz gerekiyor arkadaşlar. 2 adet soket var. Şöyle yapıyorum. Evet. Bu şekilde daha net bir şekilde görebilirsiniz. İçerisindeki airbag kısmı görüyorsunuz. Gayet düzgün duruyor. Bu tarafta da aynı şekilde. Tüplere herhangi bir şekilde dokunulmamış. Buradaki tırnaklarda herhangi bir sürtünme, kırılma bir şey yok. Tarih konusuna gelecek olursak ben tam olarak okuyamadım. Burada farklı belirtiler var. Zannediyorum bunlar yılı, ayı vesaire gösteriyor. Tam olarak ben anlayamadım onları. Ama içerisinde çalışan, herhangi bir hasar görmemiş bir airbag var. Bu kontrolü kendimiz yapabiliriz. Geriye takarken de arkadaşlar dengeli bir şekilde koyup hafifçe bastırıp yukarı kaldırıyorsunuz. Airbaglerimiz aynı şekilde yerine takılmış oldu. Son olarak emniyet kemerlerimizde şu meşhur dirençten var mı yok mu? Soketi yerinde mi değil mi? Bir de ona bakalım.
Evet, emniyet kemeri mekanizmamız burada arkadaşlar. Sargısı vesaire. Şurada da hemen soketini görüyorsunuz. Yerinde takılı. Ucunda herhangi bir direnç vesaire bir şey yok. Kandırılmış halde bulunmuyor yani. Burayı da orijinal diyebiliriz zannediyorum. Evet arkadaşlar, elimizden geldiği kadar, anladığımız kadar emniyet kemerlerimizi bu şekilde kontrol etmiş olduk. Tabii ki bütün bu kontrollere rağmen hala yanılmış olma ihtimalimiz var. Değiştirilmiştir, aynı tarihli çıkma takılmıştır. Her halükarda yanılma payımız var. Peki bu durumda ne yapacağız? Eksper raporumuzdaki aracın hasar durumuyla beraber birlikte düşünerek ortalama bir karara varacağız. Hepinize, hepimize kazasız belasız sürüşler diliyorum. Sağlıklı günlerde kalın. İyi günler.